İşler. Annem pasta dükkanında çalışıyor. İyi seyirler. Anne, sabahtan beri neye bakıyorsun? Bakıyorsun. Kızım, sana bunu söylemedim. Ben bir pasta dükkanında çalışacağım. O yüzden dolayı bir sürü işlerim var. Bugün erken yatıp erken kalkacağız. Tamam anne. Bir gün sonra. Hadi kızım koş koş gel, biraz daha tarayalım yerini. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi kızım koş koş. Pardon geç kaldığımız için. Sorun yok, sorun yok. Sizin annesiniz değil mi? Ben Krema. Kızımla köpüklü soda. Merhaba, sizin isminiz ne? Benim ismim de fındıklı çikolata. Merhaba fındıklı çikolata bey. O zaman siz bu tarafa geçin, mutfağa geçin. Çocuğunuz da benimle gelsin. Peki kızım. Görüşürüz. Görüşürüz anne. Tatlım, ben kasanın yanında duracağım. Sen de burada. Peki o zaman. Hop. Hadi çocuk. Hadi kızım. Tamam. Hadi oğlum. Tamam anne. Pardon, bakar mısınız? Evet. Bize bir boş masa gösterir misin tatlım? İsteriz masaya oturabilirsiniz. Pekala, hadi gel oğlum, buraya oturalım. Yemek listesine bakabilir miyiz? Elbette, şöyle getireyim. Buradan bakın, haberiniz olur. Bir şey beğenirseniz ben şu taraftayım. Tamam. Oğlumun alalım mı? Evet anne. Çocuk bir gel bakalım. Geldim efendim. Biz şunu istiyoruz. Tamam. Ben o zaman hemen geliyorum. Anne, anne. Evet kızım, bir sorun mu var? Hayır anne. Birisi şu pastadan istiyor. Tamam kızım, ben yapıyorum. Ay, yapamadım. Üstüne krema da koyayım. Tamam. Bir de şunlar da yanından geliyor. Tamam o zaman ben gidip götüreyim. Getirdim efendim. Hı.
Şöyle. Bu sizin, bu da sizin. Ben gidiyorum. Peki tatlım. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Ay. Doyduk. Hadi gel gidelim oğlum. Tamam. Merhaba. Merhaba. Biz bunlardan yemiştik. Tamam, ödeyeyim. Toplam 10.002 kuruş. Buyurun. Hadi gel oğlum. İyi günler size de. Ah, birinci satışı yaptık. Birinci satışı yaptık. Hadi gel hayatım. Tamam. Şey çocuk, bize bir boş masa gösterir misin? İyi bitti. Şu masaya oturabilirsiniz. Pekala. Hadi gel, hadi gel aşkım. Hadi gel aşkım. Pekala. Ben size koleksiyon listesini göstereyim. Buradan açabilirsiniz. Bu olsun mu? Hayır, bu olsun. Pekala, bu olsun. Çocuk, biz bunu istiyoruz. Tamam. Ben o zaman bunu alayım. Hemen yaptıralım biz. Kaç dakikaya hazır olur? 10-15 dakikaya hazır olur. Hop. Kızım yaptım, götür. Ay düştüm. Tamam anne. Buyurun efendim. Ay, oturamıyorum. Şu sizin. Oturun efendim. Ah, tamam. <coughs> Ay buldum. Bu da sizin efendim. Tamam, biz yiyelim hemen. Yam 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 yam. Biz doyduk, hadi gidelim hayatım. Merhaba, biz bunlardan yemiştik. Pekala, hemen ödeyelim. Toplam 12 mini kuruş. Ay düşüyorum. Buyurun, hadi gidelim ay aşkım. Aşkım. Pekala. Yaşasın. Hemen gideyim şöyle. Hadi çocuklar. Çocuklar. Tamam abla. Evet abla. Siz bana bize boş masa gösterir misin? Şurası. Pekala. Hadi çocuklar.
Bu lokanta duyduğuma, bu pasta dükkanı duyduğuma göre çok para almış. Çok ünlü bir mağazaymış. Her gelen geçen burayı çok beğeniyormuş. Evet. Bize koleksiyon listesi getirir misin? Buyurun efendim. Bir ihtiyacınız olursa ben şurada duruyorum. Pekala. Yani sağ tarafta duruyorum. Tamam o zaman. Kızım, çocuklar bunu alalım mı? Hayır. Hayır çocuklar. Annemiz bize 60 kuruş verdi. 60 kuruşa 60 mini liraya bunu alabiliriz. Eğer annem gelseydi belki istediğimiz zaman alabilirdik ama olmaz. Yarın alırız. Yarın açık burası. Ya tamam. Hayır. Çocuklar. Tamam. Seçtiniz mi? Evet. Pekala, ben hemen gidip yaptırayım. Al kızım. Tamam. Yanına da şöyle krakerler verelim. Şunlar efendim. Bu, bu ve bu. Afiyet olsun size. Sağ ol. Tatlım sen bununla yeme. Senin limona alerjin var. Sen bunu ye. Ay. <coughs> Hadi gidelim. Bungalama. Geronimo. Merhaba, biz bunlardan yemiştik. Pekala. Toplam 30 kuruş. Buyurun. Hadi gidelim çocuklar. Çok para harcadık. Daha size miniş alacağım ben. Yeah! <laughs> Tebrikler. 36 mini kuruş aldınız. Buyurun. Bir şey değil. Yarın yine gelir misiniz? Elbette. O zaman hadi gelin dükkanı kapatalım. Tamam. Aa, anne bir şey unutmuyor muyuz? Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz biraz kısa olduğu için özür dileriz. Evet. Ama bir dahaki videomuz daha güzel olacak arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Hadi çocuklar el yıkamaya. Ben o zaman kamerayı kapatıyorum.